Herkese selam. Bu video, bir şeylerle meşgulken de dinleyebilmeniz için özel olarak hazırlandı. Sade, doğrudan ve gereksiz süslemelerden uzak bir anlatımla karşınızda olacak. Dinlerken bir yandan yürüyebilir, çalışabilir ya da sadece düşüncelere dalabilirsiniz. Çünkü bu videoda amacım sizi oyalamak değil, biraz daha farkındalık sahibi olmanız. Birazdan duyacaklarınız Epiktetos'un öğretilerinden derlendi. Onun kitaplarından, sözlerinden, bakış açısından ilham alındı. Her cümlede onun ruhunu hissedeceksiniz. Epiktetos kimdir diye merak ediyorsanız uzun uzun bir anlatım yapmayacağım. Sadece şunu bilmeniz yeterli. O, sahibi tarafından dövülerek bir bacağı sakat kalan bir köleydi. Ama zihni öyle özgürdü ki onun duruşu karşısında birçok imparator diz çökerdi. Çünkü o herkesten önce şunu fark etti. Hayatta kontrol edemeyeceğiniz çok şey var ama nasıl karşılık vereceğiniz, işte orası sadece size ait. Farkında olmanız gereken en önemli şey şu. İyi bir hayat yaşamak için ihtiyacınız olan tek şey, hayatınızı kontrol etmeye çalışmak değil, onu anlamaktır. bir. Kontrolsüzlükle yüzleşin. Hayatınızın kontrolünü gerçekten elinizde tuttuğunuzu sanıyorsanız, yanılıyorsunuz. Etrafınızdaki karmaşa, o bitmek bilmeyen problemler zinciri, trafik, faturalar, sağlık sorunları, hayal kırıklıkları, gündem, geçim derdi, bunların hiçbiri sizin kontrolünüzde değil. Ve eğer hala bu dış olaylara öfke duyuyorsanız, zamanınızı çarçur ediyorsunuz demektir. Sadece yağmur yağdığı için bütün günü kendine zehir eden biriyle aynı çizgide yürüyorsunuz. Epiktetos'un dediği gibi, bazı şeyler bizim elimizde, bazıları değil. Ve onun hayatı bu sözün en güçlü kanıtıydı. Bir köleydi, dövüldü, aşağılandı. Ama öyle bir dinginlik geliştirdi ki, bugünün en sakin meditasyon eğitmenleri bile onun yanındayken paniğe kapılırdı. Gerçek şu, insanların sizin hakkınızda ne düşüneceğini, dünyanın adil olup olmayacağını ya da otobüsün zamanında gelip gelmeyeceğini belirleyemezsiniz. Ama kendi düşüncelerinizi, kararlarınızı ve tepkilerinizi yönlendirebilirsiniz. Bu küçük gibi görünen ama kökten dönüştürücü bir farktır. Çünkü bu, kendi hayatınızı yıllardır kontrol dışı alanlara müdahale etmeye çalışarak yaşadığınızı kabul etmek anlamına gelir. Kendi kafanızda döndürüp durduğunuz o iç tartışmalar, birinin sizi anlaması gerektiğini düşündüğünüz anlar, karşınızdakini değiştirmeye çalıştığınız zamanlar, hepsi sizin size ait olmayan bir şeye hükmetme çabanızın yansımasıydı. Ve bu, duvarı kapı sanıp kafanızı vura vura içeri girmeye çalışmaya benzer. Can acıtır, sonuç vermez. Trafikte bir ahmak önünüze kırdı. Siz öfkeyle bağırdınız, küfür ettiniz, kornaya bastınız.
Oysa o çoktan yoluna devam etti bile. Belki de o an bir oyun havası eşliğinde keyif alıyordu. Sizse eve mide ağrısıyla patlamaya hazır bir bomba gibi geldiniz. Peki ne kazandınız? Yalnızca kendi huzurunuzu kaybettiniz. Çoğu insan her şeyi kişisel algılayarak yaşar. Sanki evren sadece ona karşı plan yapıyormuş gibi. Ama bu bakış açısı sadece kurban psikolojisini besler. Oysa gerçek şu, değiştirebileceğiniz tek şey sizsiniz. Rüzgarın yönünü belirleyemezsiniz ama yelkenlerinizi ayarlayabilirsiniz. Eğer bir şey size dokunuyorsa ve siz onu değiştiremiyorsanız, bağırmak yerine nefes alın ve yola devam edin. Soğuk mu geldi bu yaklaşım? Hayır. Bu boş yere enerji harcamaktan daha sıcak bir çözüm. Bir şeyler ters gittiğinde ve gidecek, şunu kendinize sorun. Bunu değiştirebilir miyim yoksa sadece kendimi yıpratıyor muyum? Eğer ikinci seçenekteyseniz bir adım geri atın. Duygusal enerjinizi gereksiz yerlere saçmak yerine net olun. Çünkü acı çoğu zaman bir seçimdir. iki. Acı, gerçek. Her şey senin kafanda başlar. Duygular, olayların değil, senin verdiğin anlamların sonucudur. Dikkat ettiniz mi? Biri terk edilir, içine kapanır, yıkılır, bir başkası ilham alır, şiir yazar. Aynı haber, iki farklı insan. Bir işten çıkarılan biri yeni bir sayfa açar, diğeri battaniyenin altına gömülüp dünyaya küser. Gerçek değişmedi, değişen zihindeki hikayeydi. Ve işte tam burada Epiktetos'un sesi yükseliyor. Bizi sarsan olaylar değil, onlar hakkında kurduğumuz yargılardır. Bu da demek oluyor ki, yaşadığınız sarsıntının kaynağı dünya değil sizsiniz. Kulağa sert geliyor ama şunu unutmayın, eğer her şey dış dünyanın suçuysa, o zaman elinizde hiçbir çözüm kalmaz. Ama sorun zihninizde başlıyorsa, çözüm de oradadır. Bir örnek düşünün. İki kişi aynı gün aynı haberi alıyor, işlerine son veriliyor. Biri öfkeye kapılıyor, kendiyle savaşıyor, dünyadan uzaklaşıyor. Diğeri derin bir nefes alıyor ve şöyle diyor: demek ki buraya kadarmış, şimdi yeni bir şeye yer açıldı. Değişen ne? Dış koşullar aynı ama iç tepki iki hayatı bambaşka yönlere savuruyor. Peki ama duygularımızı seçebilir miyiz gerçekten diye sorabilirsiniz. Bir şey oluyor, siz üzülüyorsunuz, bu otomatik değil mi? İşte tam burada durun. İlk his geldi, bu doğal. Ama sonra ona ne yaptığınız, işte orası sizin alanınız. O ilk öfkeyi, korkuyu ya da hüznü besliyor musunuz? Yoksa onun geçip gitmesine izin mi veriyorsunuz? Kızgınsınız, kabul. Ama o kızgınlığı günlerce taşıyıp zihninizde sahte zafer senaryoları mı kuracaksınız? Yoksa bırakıp geçmesine izin mi vereceksiniz? Üzüldünüz. Doğal.
Ama onu sarıp sarmalayıp bir kimliğe mi dönüştüreceksiniz? Yoksa mesajını alıp yola devam mı edeceksiniz? Acı yaşanır. Ama onu dramaya çevirmek sizin tercihinizdir. Bir olay sizi zorlayabilir. Ama onu sonsuz bir duygusal döngüye çeviren sizsiniz. Epiktetos bir köle olarak en zor koşullarda yaşadı. Ama iç dünyasında bir imparator kadar özgürdü. Çünkü ne hissettiğine dair nihai kararı hep kendisi verdi. Zihninize hakimseniz kimse sizi aşağı çekemez. Dış dünya kaos olabilir ama içeride bir denge kurduysanız fırtına sizi yıkamaz. Asıl mesele budur. Ne yaşandığı değil, sizin içinde neyi büyüttüğünüz belirleyicidir. Acı geldiğinde sahne size geçer. Bu trajedi mi olacak yoksa dönüşüm mü? Seçim size aittir. üç. Duygusal esaretin maskesi, mağdur rolü. Bazı insanlar için acı bir alışkanlık haline gelir. Şikayet etmek, görünmez bir dilenci gibi davranmanın en yaygın yoludur. Çünkü farkında olmadan duygusal destek toplamak için acıyı sürekli tekrarlarlar. İlgi görürler, onay alırlar, haklı çıkmanın konforunda kalırlar. Ama Epiktetos'un gözünde bu tavır, insanın kendi zincirini kendi elleriyle örmesidir. Bugün hala dünyanın size adil davranmadığını mı düşünüyorsunuz? O zaman acı gerçek şu, artık mesele adalet değil, sizin büyümeyi reddetmenizdir. Mağduriyet sizi güçlü göstermez, sadece yerinizde saymanızı sağlar. Çünkü o rolde asla sorumluluk almak zorunda kalmazsınız. Hep başkaları suçludur, hep şartlar kötüdür ama bu tavır sizi hiçbir yere götürmez. Düşünün, işsizsiniz. Ama ne zamandır özgeçmiş gönderiyorsunuz? Terk edildiniz. Ama hala kendinize dönüp ben bu durumdan ne öğrenebilirim diye sordunuz mu? Hayatınız çıkmaza girdi. Ama dün, bir gün önce ve geçen ay bu durumdan çıkmak için ne yaptınız? Eğer cevabınız hareketsizlikse o zaman problem dışarıda değil. Sorumluluk almak, suçlanmak anlamına gelmez. Sadece bir şeyi düzeltmek istiyorsanız, çözümün sizden başlaması gerektiğini kabul etmek demektir. Hayat sizi yıpratabilir, insanlar sizi kırabilir. Ama size düşen yaşananı değil, verdiğiniz cevabı yönetmektir. Bir mağdur asla suçlu olmaz ama hiçbir zaman da dönüşemez. Çünkü parmağı hep dışarıyı gösterir. Oysa dönüşüm aynaya bakarak başlar. Epiktetos'un dediği gibi, evren değişsin diye bekleyemezsin ama kendini değiştirebilirsin. Her kriz içe dönmeniz için bir çağrıdır. Bu çağrıyı duymazdan geldikçe aynı döngüde dolanırsınız. Kendinize şu soruyu sorun. Hayatımın şu anki halinden kim sorumlu? Eğer cevabınız hala başka insanlar, geçmiş olaylar ya da toplumsa durmanız gerekiyor. Çünkü orada büyüme olmaz. Gerçek özgürlük, kendinize şunu söyleyebildiğiniz anda başlar.
Şu an ne yapacağım tamamen bana bağlı. Bu cümle ağır gelir belki ama bir o kadar da kurtarıcıdır. Çünkü zinciri siz ördüyseniz anahtar da sizin elinizdedir. dört. Gerçek özgürlük disiplinle başlar. Dışarıdan bakıldığında özgürlük, istediğini yemek, dilediğini söylemek, canın ne isterse onu yapmak gibi görünür. Ama bu sadece özgürlük kılığına girmiş bir dağınıklıktır. Aslında özgür olduğunu zanneden kişi arzularının kölesidir. Anlık tatminin peşinde koşan biri uzun vadede hep eksik kalır. Çünkü kendini yönetmeyen başkasının yönlendirmesine açık hale gelir. Epiktetos'un gözünde özgürlük kontrolsüzlükle tanımlanmaz. Aksine özdenetimle güçlenir. Eğer her dürtünüzün peşinden koşuyorsanız, hangi kararı gerçekten siz verdiniz? Aç hissettiniz, hemen yediniz. Üşendiniz, vazgeçtiniz. Canınız sıkıldı, saatlerce ekrana gömüldünüz. Bu tepkilerin ortak özelliği nedir? Hepsi dıştan içe bir yönelim taşır. Oysa içten gelen bir yön sizi yukarı çeker. Gerçek olgunluk, kendi isteklerini yönetebilmektir. Disiplin kendinize verdiğiniz söze sadık kalmaktır. Kimse sizi izlemiyorken bile doğru olanı yapmaktır. Sabah uyanmanız gerekiyorsa bahane üretmeden kalkmaktır. Çalışmanız gerekiyorsa ilham beklemeden harekete geçmektir. Çünkü kimliğiniz söylediklerinizle değil, tekrar ettiğiniz davranışlarla oluşur. Kendini disipline eden biri dürtülerinin kölesi olmaktan çıkar. Böylece seçim hakkını geri kazanır. Canı ne isterse onu yapan biri özgür görünür. Ama aslında her arzunun yön verdiği biri sadece sürüklenir. Oysa siz tepki vermek yerine yön belirleyen biri olabilirsiniz. Her dürtüye boyun eğmek yerine hangisinin size yakıştığına karar veren biri, unutmayın, disiplin ceza değildir. Disiplin, öz saygının bir biçimidir. En zor zamanlarda bile kendinize ben kendimden vazgeçmiyorum demenin bir yoludur. İçinizdeki o sesi tanıyorsunuz, bugünlük boş ver. Ama siz o sesi duyduğunuzda içselleştirmezseniz, işte o zaman kontrolü yeniden kazanırsınız ve işte o noktada gerçekten özgür bir insan olmaya başlarsınız. Bu bölümü Epiktetos'un şu sözüyle bitirelim. Kendine hükmedemeyen biri özgür olduğunu nasıl iddia edebilir? Bu soruya her gün vereceğiniz cevap kim olduğunuzu belirler. beş. Hayat size hiçbir şey vaat etmiyor ve bu harika. Çaba gösterdiğinizde bir ödül almayı bekliyorsunuz, öyle değil mi? İyi bir insan olun, dürüst davranın, çalışın, fedakarlık yapın. Sonra da evrenin bunu görüp sizi ödüllendirmesini umut edin. Ama gerçek şu: Evrenin böyle bir planı yok. Hayat, kimin iyi olduğuyla ya da ne kadar uğraştığınızla ilgilenmez. O sadece olur ve sizin beklentilerinize göre şekillenmez. Marcus Aurelius'un zamanında da durum farklı değildi. İmparator olmasına rağmen ihanete uğradı, acı çekti, kayıplar yaşadı. Ama şunu anladı, hayatın adaletle bir bağı yok. Varlığını sizin sisteminize göre kurmadı ve eğer hala evrensel bir karşılık bekliyorsanız sadece hayal kırıklığı biriktirirsiniz. İnsanlar bazen şunu sorar: neden kötü şeyler iyi insanların başına geliyor? Cevap basit. Çünkü iyilik bir kalkan değildir. Doğru olmak başınıza güzelliklerin yağacağına dair bir garanti vermez. Hayat sizi örnek davranışlarınız için ödüllendirmek zorunda hissetmez. Ve işin güzel yanı da burada başlar. Çünkü bu gerçekle yüzleştiğinizde kendinizi sonsuz bir beklenti zincirinden kurtarırsınız. Artık hayat size borçlu değildir ve siz de kimseye yaranmak zorunda kalmazsınız. Ne bir takdir beklemek zorundasınız, ne de bir mutlu son hayali kurmak. Her şey sizin yaptıklarınız ve onları nasıl taşıdığınızla ilgilidir. İyi biri olun çünkü o sizin karakterinizdir. Sadık olun çünkü kendi vicdanınızda huzur bulmak istersiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapın çünkü bu sizin ölçünüzdür, karşılığını alacağınız için değil. Birçok insan hayatı bir anlaşma zannediyor. Ben şunu yaparsam evren de bana bunu verir. Ama evren bu tür pazarlıkların ortağı olmaz. O sadece işler. Sizse bu süreçte kim olduğunuzu, hangi tavırla yürüdüğünüzü seçersiniz. Beklenti ne kadar büyükse hayal kırıklığı o kadar derin olur. O yüzden artık şu soruyu bırakın. Neden bunlar benim başıma geldi? Onun yerine şu soruyu sorun. Bu yaşadıklarımı nasıl taşıyacağım? Çünkü sizi güçlü yapan yaşadıklarınız değil, onlara verdiğiniz cevaptır. Artık beklemeyi bırakın, kolları sıvayın ve yürümeye başlayın. Kimse size bir şey sunmayacak. Ama siz her gün kendi emeğinizin hakkını kendinize verebilirsiniz. Ve bu dışarıdan beklediğiniz her şeyden çok daha güçlü bir ödüldür. altı. Soğukluk değil, netliktir. Bazıları stoacı bir hayatı duygusuzlukla karıştırır. Sanki hiçbir şey hissetmemek, hiçbir şeyin seni etkilememesiymiş gibi. Oysa bu, Epiktetos'un ya da Marcus Aurelius'un savunduğu hiçbir şeye benzemez. Stoacılık, duyguları bastırmak değil onları yönetmektir. Hissetmeyi reddetmek değil, hislerin seni sürüklemesine izin vermemektir. Bunu bir ameliyat masasına çıkar gibi düşün. Doktor, hastanın kalbi durduğunda panik yapmaz. Çünkü bilir ki panik hiçbir şeyi çözmez. Netlik ve soğukkanlılık ise hayat kurtarır. Bu umursamazlık değildir, sorumluluktur. İşte stoacı bakış tam olarak budur. Kendinize şu soruyu sorun.
Bir olay yaşandığında ilk hissinizin arkasından ne geliyor? Tepki mi yoksa farkındalık mı? Eğer otomatik tepkiler veriyorsanız kontrol sizde değildir. Ama hissin içinden geçip gözlem yapabiliyorsanız o zaman sahne size geçmiştir. Biri sizi kırdı, stoacı, umurumda değil demez. Bu olay bana ne gösteriyor diye sorar. Çünkü duygular bastırıldığında zehirlenir, anlaşıldığında ise rehbere dönüşür. Kızgınlık bir sinyaldir, üzüntü bir işarettir, korku bir alarmdır. Bunları görmek, onları bastırmaktan çok daha büyük bir güç ister. Stoacı olmak robotlaşmak değildir. Aksine daha çok hissetmek ama her hissi bilinçle taşımaktır. Mesela terk edilen bir adam düşünün. Hiçbir şey hissetmiyorum diyerek her gece başka kollara koşarsa bu ne güçtür ne de iyileşme. Bu kaçıştır. Ama aynı adam oturup yaşadığını anlamlandırır, kendi iç dünyasını gözlemler ve ilerlemeyi seçerse işte orada gerçek bir dönüşüm başlar. İçinizde fırtınalar kopabilir ama karar anında pusulanız netse dışarıdan sarsılmaz görünürsünüz. Bu gösteriş değil, içsel sağlamlıktır. Biri size hakaret ettiğinde siz bağırarak değil, bilinçle karşılık verdiğinizde asıl gücü gösterirsiniz. Duyguları tamamen silmek bir tür kaçıştır. Ama onları ustalıkla yönetmek gerçek özgürlüktür. Çünkü hayat sizi zorlayacak. Ama asıl mesele bu zorlanmaların sizi yönetip yönetmeyeceğiyle ilgilidir. Sonuç olarak stoacı netlik sizi duygusuz yapmaz. Sizi yöneten değil, yöneten kişi yapar. Ve bu, bu dünyada sahip olabileceğiniz en büyük güçtür. yedi. Gerçek özgürlük ne zaman hayır dediğinle başlar. Hayatta en çok harcadığınız şey zaman olabilir. Ama asıl kaybınız neye evet dediğinizde saklıdır. Çünkü her evet aynı anda başka bir şeye hayır demektir. Gün boyunca kaç kere gerçekten önemli olanı erteliyorsunuz da yerine başkalarının beklentilerine, sosyal medyaya, boş konuşmalara yöneliyorsunuz. Epiktetos bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle derdi: Özgür olmak mı istiyorsun? O zaman kendini ilgilendirmeyen şeylerden çekil. Çünkü her dikkat, her kaygı, her boş endişe sizden bir parça çeker. Enerjinizi tüketir, zihninizi dağıtır, odağınızı zayıflatır. Gününüz sınırlı, dikkatiniz kıymetli. Ama siz hala başkalarının ne düşündüğünü önemsiyorsunuz. Beni yanlış anlarlar mı? Ayıp olur mu? Beğenirler mi? Gibi sorulara enerji harcıyorsunuz. Oysa bu soruların cevabı sizi büyütmez. Sadece oyalayıp yorar. Kendinize şu soruyu sorun. Bugün kim için yaşıyorum?
Eğer cevap çevrenizdekilerse bir şeyleri kaçırıyorsunuz. Çünkü herkesin taleplerini karşılamaya çalışırken kendinizi unutur hale gelirsiniz. Sonra da günün sonunda yorgun, sinirli ve tatminsiz kalırsınız. Gerçek güç yön seçebilmekte gizlidir. Her şeye yetişmeye çalışmak sonunda hiçbir şeye varamamakla sonuçlanır. O yüzden stratejik bir hayır, kendinize verdiğiniz en kıymetli evettir. Bir daveti reddetmek, bir tartışmadan uzak durmak, anlamsız gündemlere sırt çevirmek. Bunlar kaçmak değil, seçmektir. Hayır demek kibir değildir. Bu sınır koymaktır. Zihninizin çöp kutusu olmaması için gösterdiğiniz öz saygıdır. Her isteğe evet derseniz, kendi ihtiyaçlarınıza zaman ayıramazsınız ve bu sizi yavaşça tüketir. Kendinize ait bir rota çizmek istiyorsanız, dış gürültüleri kısmayı öğrenmelisiniz. Her çağrıya kulak vermek yerine sizi büyütecek seslere yönelin. O da ancak şunu söyleyebildiğinizde mümkün olur. Benim vaktim her şeye harcanamayacak kadar kıymetli. Bu bölüm için son söz şu olsun. Özgürlük dilediğini yapmak değil, neye değer verip neye sırt çevireceğini bilmektir. Ve bu bilinçle attığınız her adım sizi hayata karşı daha dik, daha net ve daha güçlü bir insan yapar. sekiz. Hayat sizi test etmez, sizi ortaya çıkarır. Hayatta kontrol edemediğiniz anlar olacak. Bazı günler her şey üst üste gelecek. Anlaşılmadığınızı hissedeceksiniz, hayal kırıklıkları yaşanacak, planlar alt üst olacak. Ama bu anlar bir ceza değil, onlar sizin kim olduğunuzu gözler önüne seren bir aynadır. Epiktetos'un bize hatırlattığı şey çok net. Olaylar kim olduğunuzu tanımlamaz. Ama onlara verdiğiniz tepkiler karakterinizi açığa çıkarır. Bir kişi zorlukla karşılaştığında nasıl davranıyorsa gerçek hali odur. Bir hakaret işittiniz, seçenekleriniz var. Karşılık vermek mi? Görmezden gelmek mi? Gülüp geçmek mi? Her biri sizi farklı bir yola sürükler. Tepkiniz olaydan daha önemlidir. Çünkü dışarıda ne olursa olsun, içeride verdiğiniz karar sizi şekillendirir. Bazı insanlar öfkelenir çünkü haklıdır. Ama bazıları susar çünkü büyümeyi seçmiştir. Biri kırıldığında saldırır, diğeri kendine döner ve gelişir. Her biri bir seçimdir ve bu seçimler birikir. Zamanla bir yaşam tarzına dönüşür. Ben böyleyim diyerek tepkinizi meşrulaştırmak kolaydır. Ama asıl cesaret davranışlarınızı yeniden yazmaktır. Çünkü kimse hazır gelmez hayata. Her insan zamanla inşa olur. Her karar bir tuğladır ve bu tuğlalarla ya bir duvar örersiniz ya da bir yol açarsınız. Zorluklar sizi kırmaz. Siz o zorluk karşısında verdiğiniz kararla kendi yapınızı ortaya koyarsınız.
Her sabah kalktığınızda bugün nasıl bir insan olacağım sorusu önünüzde durur ve cevabı yaşadıklarınız değil, verdiğiniz tepkiler belirler. Dış dünya karmaşık, insanlar değişken, koşullar dalgalı. Ama sizin içinizde bir sabit olabilir: netlik, sakinlik, kararlılık. Bunlar yaşadığınız fırtınadan daha güçlüdür. O yüzden başınıza gelen bir şey olduğunda kendinize şunu sorun. Bu olay olmak istediğim kişiye hizmet ediyor mu? Yoksa beni kendime yabancılaştırıyor mu? Eğer her olayda biraz daha kendinize yaklaşmayı seçerseniz, zamanla dış dünya ne yaparsa yapsın, içten yıkılmazsınız.